Arkadaşlar, bugün sizinle bir şey konuşacağım. Çevremizde akran zorbalığı arttı. Gençlere ne oluyor? Akran zorbalığı, yani yaşıtlar şiddet, yaşıtlarına şiddet gösteren çocuklar kastediyorum. Akran 16 yaşındaki bir çocuk, 15 yaşındaki bir çocuğu ensesinden bıçaklamış. Bu toplum nereye gidiyor? Allah aşkına bir dur, bir düşün, bir sakin ol, bir çevrene bak, bir içine dön. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ey insanlar, beni bakın, ben %98 engelliyim. Buna rağmen hiç okula gitmedim ama 3. üniversiteye okuyorum. Çevremde gördüğüm şiddet unsurlardan beni rahatsız ediyor. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Herkes birbirini yiyor. Neden? Neyi paylaşamıyoruz? Arkadaşlar, bu savaşlar neden? Dünya hepimize yeter. Kardeş kardeşi öldürüyor. Anne oğlunu, oğul anneyi öldürüyor. Nereye gidiyor bu insanlık ya? Vallahi içim doldu ya. Birbirine öfkeli insanlar. Allah bizi sevgiyle yarattı.